Süper Lig ekiplerinden Gaziantep Futbol Kulübü Avrupa menşeli kripto para ve taraftar uygulaması olan Socios şirketiyle yaptığı Fan Token'ın tanıtım toplantısını gerçekleştirdi. Kısa süre sonra piyasada olacak Fan Token'ı yüz elli bin ön siparişle bir Euro'dan işlem görecek. Gaziantep Futbol Kulübü'nde düzenlenen toplantıda konuşan Gaziantep Futbol Kulübü Başkanı Cevdet Akınal, anlaşmayla kulübün kalıcı bir gelir elde edeceğini belirtti.
Gaziantep Futbol Kulübümüzün kalıcı bir gelire kavuşması ve günümüz futbol ekonomisi, ekonomisi şartlarına sürdürülebilir bir yapıya sahip olması adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Gaziantep Futbol Kulübü Fan Token anlaşmasını bir dünya devi olan Socios firmasıyla anlaşarak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Socios şirketi Türkiye Direktörü Altuğ Öztürk ise Gaziantep Futbol Kulübü Fan Token hakkında teknik bilgiler verdi.
Socios şirketi iki bin on sekizde kurulmuş, Avrupa menşeli bir şirket. Şu anda doksandan fazla e, dünyanın en büyük kulüplerinde e, içinde barındıran bir çatı şirketi diyebiliriz aslında. Uygulamamız var. Uygulamamız içerisinde taraftarlar kulüpleriyle beraber etkileşime girebiliyor. Kulüpler ve taraftarlar arasında bir köprü oluşturuyoruz aslında. Kulüplerin stadyuma gelemeyen, stadyum çevresinde yaşamayan yüzde doksan dokuzluk kitleye ulaşabilmeleri için aslında bir ürün geliştirdik. Bu taraftar token sayesinde taraftarlar kulüpleri üzerinde aslında söz hakkına sahip oluyor. Tabii ki bu söz hakkı kulübün onlara verebileceği fırsatlara göre değişebiliyor. Bir örnek verelim. Trabzonspor'un takım otobüsünün rengi değiştirildi mesela, tasarımı değiştirildi. Taraftar karar verdi. Galatasaray'ın son e, flash transferlerinden Morutan'ın forma numarasını taraftarlar belirledi. Barcelona'nın mesela e, soyunma odasında bir sanat eseri yapılması istendi. Bu sanat eserinde taraftarlar hangisi olsun, o e, soyunma odasına hangi sanat eserini asalımı karar verdi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Başkanım, sağ olun.